Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birbirinden güzel bebekler hazırlayacağız. Ses varsa özür dileriz.
Özür dilerim.
Arkadaşlar şimdi bu bebeğimizle başlayacağız.
Toca Life resimleri.
Arkadaşlar buna bastık. Buna basıyoruz. Şimdi çok güzel bir karakter yapacağız.
He, basıyor. Yok.
Böyle yapalım. Ten rengimizi de açalım. Güzel. Şimdi kız yapalım.
Anladın mı?
Arkadaşlar şimdi iniyoruz, iniyoruz. Böyle güzel bir tane kız yapacağım. Bekleyin arkadaşlar, hemen yapıyorum. E mesela şöyle bir saç yapalım diyorum ben.
Niye ben düzelteceğim bunları, kırpacağım.
Çok güzel bir saç olur. Bunun daha uzunu var mı ki?
Kırpacağım dur.
Bir bakalım. Bunun daha uzunu var mı? Bakayım. Bu uzun ama evet güzel ama çok kısa. Ben diyorum ki böyle çok uzun bir saçlarımız olsun.
Evet.
Çok güzel bir saçlarımız olsun. Bu yok. Bu, bunun da kulaklarımız da çıktı. Bu saç çok güzel bence. Çok güzel.
He.
Saçımızı seçtik arkadaşlar. Saçlarımız bu renk olsun. Size bazı ta tavsiyeler de vereceğim. Bu saç rengimiz olsun, biraz daha açalım. Çok turuncu açtım. Ha, şimdi çok güzel oldu arkadaşlar. Göze geçeceğiz. Ben gözlerimi hep şu renk yaparım arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben bu burnu kullanıyorum. Ten rengime yakın bir tane renk alacağım.
Ay dur.
Bu bence güzel bir renk. Bakayım.
Ayla.
Hı, bence bu güzel bir burun oldu.
Evet arkadaşlar.
Bence bu güzel burun oldu.
Evet şu anda geliyor.
Bence bu güzel burun oldu. Böyle bir şey takalım.
He arkadaşlar he.
Böyle bir güzel şey takalım arkadaşlar.
He he he.
Ondan sonra arkadaşlar şöyle bazı alalım. Çok güzel.
Buraya geziyor arkadaşlar.
Çiller de
Kar ülkesindeyim. Vallahi billahi.
çiller de yapalım.
Kar ülkesindeyim.
Arkadaşlar arkada deli bir tane üç tane kuzenim var. O yüzden kusura bakmayın.
Kendinden bahsetmesin.
Kusura bakmayın.
Genç dediğim.
O yüzden
He he arkadaşlar. He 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 he.
He.
Aldırış etmeyin arkadaşlar.
He.
Şimdi arkadaşlar,
He.
burada erkek kıyafetleri var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bu kıyafet oldu mu ya?
Ana.
Böyle bir cool bir kız mı yapalım yoksa narin bir kız? Wow, bu çok güzel oldu arkadaşlar.
Vay
Şimdi arkadaşlar bir şapka seçelim mi ki?
Vallahi bu kızı da
Wow, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bir tane gözlük alalım.
Arkadaşlar.
Yok, gözlük kötü oldu. Bu gözlüğe bakalım. Bu gözlük bence çok güzel oldu. Hı. Arkadaşlar şimdi bebeğimiz, birinci bebeğimiz hazır.
Hazır arkadaşlar.
Bu narin bir kız. Şimdi cool bir kız yapacağız sizlerle birlikte.
Ha, cool yapacağız.
Bence şu cool'ların rengi şöyle oluyor gibi.
Ha, cool. Ha, cool arkadaşlar.
Bana böyle geliyor. Bana böyle geliyor.
Ben ben bir şey yapmadım ben ya.
İlk önce bir saçımızın rengini şey yapalım. Siyah yapalım.
Ben
Cool kızların ne olur? Saçı.
ben şu
Cool kızların bence bu olur. Ama kulakları niye öyle kız?
iyi olmadı bu. Bu olmadı.
Cool kızların böyle bir şey olur.
Biraz şunu.
Şimdi arkadaşlar, cool kızların bence gözleri böyle çok çekik duruyorlar.
Bunlar da olmadı. Bilmem ne kaçıyor.
Özellikle şundan takarlar.
Ama
Bundan takmasalar olmaz. Böyle kaşları da böyle arkadaşlar. Şimdi ne giyerler? Böyle giyin. Böyle giyin. Evet arkadaşlar, tam böyle giyinirler.
He.
Şu çantayı nasıl çıkaracağım? Bekle arkadaşlar, şu çantayı çıkarayım. Hemen böyle şey yapıyorum.
Ne benziyor yazıyor?
Açıyorum.
Olmaz.
Gözlük takıyorlar mı ki cool kızlar? Gözlük şişine pek bir bilgim yok. Taktılar mı takmadılar mı?
Arkadaşlar. Bence de
Çanta dursun arkadaşlar. Ben sonra onu çıkartırım.
Cool kız. Cool kızımız da bitti arkadaşlar. Şimdi de aşk kuşku kız yapacağız. Aşk kuşku kızlar çok şey olur. İlk önce saçlarını farklı bir renge boyarlar.
Hey kardeşler.
Özellikle
Benim ama.
özellikle pembeye.
Gitmeyeceğim.
Bir de akşam saçlarını böyle şeyler yaparlar. Ne yapıyorlar?
Hadi gelin başka bir yere gidelim.
Arkadaşlar şimdi ten rengimizi değiştireceğiz.
Evet.
Hı.
Tabii ki.
Ten rengimizi değiştireceğiz.
Zaten çekilebiliyor mu?
Ondan sonra böyle bir şey yapacağız. Böyle çok tatlı görünüyorlar ama içinde bir tane şeytan yatıyor. Ama neyse.
Buradan değil, uygulama geliyor.
Böyle bir şey şey yapıyorlar ama kaşları şey. Kaşları bu şekilde rengini değiştireceğim. Ha, böyle olurlar.
Ben video mu çekiyor?
Şimdi hiç abartılı değil. Bu bu diyorlar ama ne giyiyorlar bekleyin, şimdi giyeceğiz.
Merhaba.
Ne giyinirler?
Meryem. Bana bir tane uygulama indirir misin?
Ne giyinirler?
Ben de öyle uzun video çektim.
Arkadaşlar özellikle bunu çok giyinirler.
Meryem, ne
Arkadaşlar özellikle bunu giyerler. Ve saçlarına aksesuar takarlar. Saçlarını şimdi aksesuarlar takacağım.
Hey kardeşler.
Böyle şeyler takarlar güzel görünmek için.
Hmm. Hmm.
Böyle gözlükler takarlar.
Hmm.
Ve arkadaşlar bebeklerimiz hazır.
Hmm.
Bu nadir kız.
Hmm.
Bu nadir kız.
Allah korusun.
Bu cool kız.
Ay.
Bu aşk kuşko kız.
Bir şey söyleyebilir miyim? Meryem, bir dakika, bir durar mısın? Bir durar mısın? Bir durar mısınız? Lütfen. Bir durur musun?